Evet arkadaşlar, şimdi sizinle güzel bir oyun oynayacağız. Şaşırtmalı olacak ama.
Evet.
Kazanan sona kalan dört yüz lirayı kazanacak. Ben size şaşırtmalı içeri dışarı diyeceğim. Ee, şaşıran eleniyor. Sona kalan da kazanıyor zaten. Ödülümüz de belli.
Evet, ben kazanacağım.
İçeri. Dışarı. İçeri. İçeri. Dışarı. Dışarı. İçeri. İçeri. Dışarı. İçeri. İçeri. Sen elendin.
Hayır ya. Hayır ya.
İçeri. İçeri. Dışarı. Dışarı. İçeri. Dışarı. İçeri. İçeri. <laughs> Emir elendi.
Emir, Emir elendi. Bozmasaydı.
Ödülünü alabilirsin. Güle güle kullan.
Teşekkürler.